Şimdi A B A B sayısı. Ben bunu A B'ye bölsem bir kere A B sıfır kaldı. A'yı indirdim, A'da A B yok, sıfır attım. B'yi indirdim, A B'de A B bir kere. Bir kere A B A B sıfır geldi. O zaman yüz bir çarpı A B bulunur. Peki devamında yüz biri ben on üçe bölsem. Çünkü on üç ile bölümünden on kalanını versin istiyor benden. yedi kere yedi kere on üç doksan bir, ne kaldı? on kaldı. Demek ki bunun on üç ile bölümünden kalan on. O zaman bunun on üç ile bölümünden kalan bir olması lazım ki çarpımlarının on üç ile bölümünden kalan on olsun. O zaman A B iki basamaklı sayısı on üçe bölündüğünde bir kalanı verecek. O zaman A B on dört olur. Sayım on dört on dört olur. A B yirmi yedi olur. Sayım yirmi yedi yirmi yedi olur. A B kırk olur. Sayım kırk kırk olur. E kırk dokuzdan sonrası olamayacağı için üç farklı sayım varmış bu şekilde.